Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 9. ünitemiz Animal Shelter'ın tekrarını yapacağız sizlerle birlikte. Daha sonrasında kitaplarımızın en başına başlayacağız. Bu dönem içerisinde sizlerle görmediğimiz bir ünitemiz vardı. O da en son 10. ünitemiz festival ünitesi. Sizlerden ricam bu videoyu izledikten sonra festival ünitemizin kelimelerini bulmanızı istiyorum sizlerden. Vocabulary olarak bu bölümdeki kelimeleri festival ünitesinde bulduktan sonra sonraki haftalarda derslerimizi işlemiş olacağız sizlerle. Son üniteyi sadece bitirmek istiyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün Animal Shelter'ı birlikte tekrar edeceğiz. Animal Shelter'da neler vardı? Hemen onları da bir söyleyeceğim. Öncelikle kelimelerimiz var. Tabii ki ünitemizin adı öncelikle hayvan barınağı. So we have the animal names. Yani bu yüzden bizim hayvan isimleri var öncelikle, türleri var. And the part of the animals. Hayvanların bölümleri var. Ne gibi? İşte kuyruk. Mesela buradan hani görebileceğimiz neydi? Tail vardı. Bakıyorum hemen. Burada mesela kuyruk var. Fur olması lazım. Buraya yazmamışlar sanırım. Kürk demek, işte kuyruk, işte hayvanlarda olabilecek belli belirgin özellikleri ünitemizde gösteriliyor. Şöyle bir baktığımız zaman sizler de hemen hatırlayacaksınız. Bu dersimizi bahçede yapmıştık sizlerle. Hayvan isimleri olduğunu söyledim. Bark olduğunu söyledim. Havlamak anlamında zaten kullanıyorduk bunu. Brush var, butterfly, chicken, clap, clean, collect. Collect üzerinde biraz durmak istiyorum. Toplamak demek collect. Collection, koleksiyon gibi de anlamına gelir. Biz mesela collect stamps dediğimiz zaman pul koleksiyonu olarak geçiyordu bu. Ama burada mesela collect the eggs, yumurta toplamak anlamında biz bunu kullanıyoruz. Onun da bilginiz olsun. Bir de bazı sıfatlarımız var. En önemli şeylerden mesela bir veteriner examine, examine yani muayene eder. Neyi muayene eder? Hayvanları. Bu fiili health ünitesinde, sağlık ünitesinde, 5. ünitemizde diye hatırlıyorum. Orada doktor mesela a doctor examines the patient, hastaları muayene eder anlamında söylemiştik. Farm, çiftlik ve farm life, çiftlik hayatı. Ünitemizin bir kere hayvanlar, onların hayatları ve bu hayvanları biz we will part the animals. Farm animals, vet animals, wild animals, yani vahşi hayvanlar, çiftlik hayvanları, pet animals, vet animals demeyelim, pet animals. Yani evcil olarak evimizde besleyebildiğimiz, zaten pet shop'lar var biliyorsunuz. Buradan da aklınıza gelsin. Şimdi bu bölümler var dedim, hemen geçiyorum. Devam ettikçe zaten açıklamalarımız olacak.
Bunların az çok vakıfsınız kelimelere. Sadece bazı fiillerde sıkıntı olabilir. Tekrarımız olacak. Şimdi biz de burada diyor ki write the names of the animals shown in the pictures to fill in the blanks. Here we have the sentence. End of the sentence we will complete them. We will write the animal's name. Okay? Hayvanların isimlerini buraya yazacağız. Peki how we can complete? Nasıl tamamlayabiliriz? We will understand the sentence. Biz öncelikle cümleyi anlayacağız. Then we will complete. We will start the first example. İlk örnekle başlayalım. Büyüteceğim tabii ki bunu. Sizlerle birlikte büyüteceğim. Hayvanlar zaten sizin kitabınızda da var şu an. Şöyle net görebilmeniz için biraz daha bunları büyütüyorum. Tamam. Zaten bunu birlikte yapmıştık. Sadece tekrar ediyoruz arkadaşlar. It is a kind of a bird. It can talk. It is a blah blah blah. It is kind of bir tür, bir tür, kind of, type ve kind'ın movie ünitesinde de tür o anlamına geldiğini söylemiştik. Burada bir tür, o bir tür, o bir kuş türü. It can talk. Bizim ya ability, yapabildiğimiz ve yapamadığımız şeyler için can'i kullandığımızı söylemiştik. It is a, tabii ki bildiğiniz gibi parrot. Çünkü because a parrot can talk. Okay? And also it is a kind of bird. Now, example 2. It lives in the forest and it is green. Color is green. It doesn't have legs or arms. It is a blah blah blah. Şimdi burada diyor ki ormanlarda yaşar diyor. Yeşil olduğunu söylüyor. Bacak ve kolları yok. Okey. Ne olacak bu? Tabii ki snake olacak. Çünkü biliyorsunuz a snake doesn't have legs or arms. Değil mi? Sürünüyorlar. Yani bacak ve kolları yok. Okay. It is colorful and it flies among the flowers in spring. It is a blah blah. Burada çiçeklerin üzerine doğru uçuyormuş ilkbaharda. Ne olabilir arkadaşlar? Ne olabilir? Çiçeklerin üzerine doğru uçuyorsa tabii ki bu bir butterfly'dır. Çünkü burada colorful olduğunu da söylüyor. Biz zaten genel olarak we like butterflies, değil mi? Kelebekleri severiz arkadaşlar. Çünkü onlar they are cute and pretty. It lives in the lakes. Gölde yaşar demiştik. And what is the difference between lake and river? We explain, you will remember. Hatırlayın, göl ve nehir arasındaki farkı sizlerle söylemiştik. Göllerde dedik yaşıyor, yeşil, it has two legs and wings. İki Bacağı ve kanatları varmış. Göllerde yaşayan bir şey. Duck olabilir. It's also a kind of, evet, duck. Bir ördek olacak. Hem yeşil demiş ama aslında farklı türlerde de var ama en yaygın duck için bu rengi kullanıyoruz arkadaşlar. Ama burada nereden anlayacağım? Göllerde yaşaması, iki tane bacağı var ve kanatları olması. Kanatlı olunca zaten kuş türü olduğunu az çok anlıyoruz. It lives in the lakes and it is green. It can jump high. What's meaning of jump also? Evet, o atlamak demek. High, yüksek atlayabilir and it flies. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada eat yemek anlamına geliyor, flies. Flies burada uçmak anlamına gelen fly fiili var ya, aynı zamanda sinek anlamına geliyor. Burada ben isim anlamında sinekler demek için benim bu kelimemin sonu y ile bittiği için, mesela student öğrenci ama students sonuna s eklediğimde öğrenciler oluyordu, hatırlayın. Ama burada uçmak anlamında değil, zaten uçmayı yemek diye bir şey olmaz değil mi? Ne olması gerekiyor? Burada sinek anlamına geliyor. Ve ben sinekleri yer demek için y ile bittiği ve kendinden önce sessiz geldiği için, L harfi olduğu için y'yi düşürüp yerine IES takısı ekleyerek cümlemi plural yani çoğul yapıyorum. Sinekleri yer. Ne yiyebilir? Burada bir yeşil renkte ve göllerde olup yüksek atlayıp sinek yiyen şey tabii ki bir kurbağa, frog olacak. It lives in the forest on the trees. Ağaçların üzerinde diyor. It has a long tail, uzun bir kuyruk and it can walk like people. O diyor insanlar gibi yürüyebilir. Demek ki bu bir monkey. Şöyle alıyorum biraz. It is a monkey. It can be a monkey. Okay. It is a small animal with a long fur tail that lives on trees. It loves eating nuts. It is a. Burada benim cümlenin nasıl anlayacağım bu which animals? Of course we can understand it loves eating nuts. Arkadaşlar fındık cevizi yemeyi seven hayvanı biliyoruz. Kürkü var, kuyruğu var, ağaçların üzerinde, hem de biz çok onu şirin buluyoruz. Değil mi? Squirrel. Yani burada bir Türkçesi ne ağaçları? Sincap. Sincap. Evet, sincap olacak. It is a small animal with white fur. Beyaz kürkü var diyor. Fur. Beyaz kürkü var. A tiny nose. A tiny nose. Yeah. It loves eating carrots. Havuç yemeyi seviyor.
It is a demiş. Bunu tabii ki hemen buldunuz. Biz de çok severiz, değil mi? Rabbit yani tavşan olacak. It is a slow, slow, yavaş green animal that carries a hard shell on its back. It is a blah blah blah. Şimdi arkadaşlar yavaş, yeşil bir hayvan ve buradaki that yani şunları şunları yapan yavaş yeşil bir hayvan anlamına geliyor. Buradaki that iki cümlenin arasında aslında açıklama anlamına gelen bağlayıcı bir eleman. Öyle söyleyeyim. Diyor ki sırtında, on its back, sırtında, on üstünde olarak kullanmıştık yer ifadelerinde de hatırlayın. A hard shell, hard sert sıkı demek anlamına gelir. Shell de kabuk. Sırtında sert bir kabuk taşıyan yavaş yeşil bir hayvan. Tabii ki bunun kaplumbağa olduğunu söyleyeceğiz. Tortoise ya da turtle ikisini de kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Tortoise de görürseniz hani bu nedir diye şaşırmayın. Bunlar da çıkıyor. Devam ettim hemen. Burada hemen geldim. Burayı da yine ne yapacağım? For the question one between six, choose the best option to fill in the blanks. Okay. Blank dediği arkadaşlar boşluklar, fill'de doldurmak. Yani artık sorular gitgide biliyorsunuz. Özellikle 8. sınıfta İngilizce olarak karşımıza gelecek. Blank'in boşluk, fill'in ise doldurmak anlamına geldiğini bulacağız. Anlamamız gerekiyor. I love summer holidays. Şöyle bilmiyorum görebiliyor musunuz? Biraz daha belki büyütebilirim. I love summer holidays. Yaz tatillerini seviyorum. Like me. Ben de seviyorum. Me too. My grandparents live on a blah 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 blah. Benim büyük ebeveynlerim live, yaşamak. Nerede yaşar? In country where there are a lot of animals. Bakın burada köyde country'nin bir ülke, bir de taşra anlamında, village değil aslında da taşra yani merkezin dışında anlamında anlamı var. Where, buradaki where açıklıyor. Birçok hayvanın olduğu kasaba diyelim. Kasabada bir farm, barınakta çünkü shelter barınak mı? Barınakta yaşamıyoruz değil mi? Bir farmda, bir çiftlikte yaşıyoruz. Bir farmda, bir çiftlikte yaşıyorlar diyor. Burada geniş zaman kullanılmış arkadaşlar. Çiftlikte yaşıyorlar. Çünkü her zaman olduğu için. I go there every summer. Ben oraya, there dediği farm. Yani çiftlik. Ben oraya her yaz. Geniş zaman dediğimiz gibi every summer. Yani geniş zaman konusunu bir sonraki derslerimizde anlatacağım sizlere. Çünkü çok fazla önemli bir konu ve her sene görmeniz gereken bir konu. Üzerine katlanarak giden bir konu. Bu yüzden önemli bir zaman. Devam edeceğim. In the morning, sabahları we wake up early. Biz erken kalkarız ve hayvanları Feed, besleriz. Evet, first, ilk olarak we start with the cows, ineklerle başlarız ve onlara ot veririz. And extra food for dinner. Akşam yemeği için ekstra yiyecek, yani ekstra yiyecek ve saman veriyoruz diyor. Then sonra biz diyor their barns, onların barn yani yaşadıkları yer olan ahır diyelim. Yani onların ahırlarını, yani o bölümlerini öğleden onları temizliyoruz ve diyor öğleden sonra biz diyor sebze ve meyve collect yaparız, muhtemelen toplarız. Evet, sebze ve meyveleri bakın collect burada da çıktı. Sadece yumurta toplamak değil, meyve ve sebze toplamak anlamında da çok fazla karşımıza çıkan bir fiil. My grandparents, benim büyük ebeveynlerim orada çok fazla nokta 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 demiş. My grandparents, lots of them. Orada demek ki lots of them dedi, meyve sebze olduğu için onlardan yetiştireceğim. Büyütmek, yetiştirmek anlamında. Büyütür, yetiştirir, büyür, sebze meyveden bahsediyor. They are all very blah blah blah. Onların hepsi çok nokta nokta, bakacağım şimdi nokta nokta. Ben diyor fresh, taze meyve ve sebze eating, yemeyi seviyorum. Şimdi burada love, like, enjoy, hate, dislike. Daha önce de söyledim. Bu fiillerden sonra neyi yapmayı seviyorsun veya neyi yapmayı sevmiyorsan ikinci fiil kullanımında fiil ing alırdı. Bunu dipnot olarak tekrardan belirtelim. Onların hepsi tekrardan rahatsız edici, tehlikeli, farklı değil, lezzetli, delicious. Çünkü niye? Onları seviyor. Taze meyve ve sebze yemesini seviyor. Çünkü onların hepsi çok lezzetli. Öğleden sonraları, R, S, ben diyor büyük babamın köpeğiyle oynarım. I play with my grandfather's dog and it is blah blah blah. O nokta nokta they are so good. He. Onlar çok tatlı. Puppies. Yani burada köpek olduğu için puppy biliyorsunuz köpek yavrusu anlamına geliyor. Puppies, köpek yavruları. Onlar çok tatlı. I love country life. Ben kasaba hayatını seviyorum. Mesela burada kasaba hayatını seviyorum demiş ya. Biraz büyüteceğim şöyle. Kasaba hayatını seviyorum demiş ya. Kasabada yaşamayı seviyorum deseydi I love living, live yaşamak ya, living in country. Kasabada yaşamayı seviyorum diyecekti. Orada mesela yaşamayı derken fiile ing ekliyor. Çünkü iki fiil var. Hem sevmek hem yaşamak. Devam ettim. And hope to live there when I grow old. Yaşlandığımda da, when I grow old, yaşlandığımda orada yaşamayı hope, umuyorum, umut ediyorum anlamında.
Evet, şimdi şöyle hemen geldik. Şimdi benden istediği şey şu. Write the animals shown in the picture under correct categorize. Şimdi burada we have a lot of animals. We will part them. Okay. First part, farm animals, wild animals, pets. Burada birçok hayvan var. Bunları direkt göstereceğim. Ama şöyle söyleyelim. Farm animals deyince aklınıza neler geliyor? Benim aklıma neler geliyor? Bir kere bir keçi geliyor, değil mi çiftlikte? İnek geliyor. Koyun ya da kuzu o geliyor. Tavuk bazen kullanıyoruz. Evet, tavuk olabilir. Hemen baktım. Goat, keçi, cow, inek, sheep, kuzu ya da koyun ve chicken, tavuk geldi aklıma. Wild animals'da da onlar vahşi oluyorlar. Wild'ın anlamı zaten vahşi demek. Vahşi hayvanlar olarak söylüyorum. Şöyle biraz aldım ortaya. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Vahşi hayvanlar. Arkadaşlar, onları biz vahşi hayvanları evde besleyemeyiz. We don't feed at home. Okay? Evde besleyemeyiz. O yüzden onlar doğada, in the nature, maybe ya da in jungle, yani balta girmemiş ormanda, normal ormanda, in nature, doğada onlar olması gerekiyor. Şimdi bu nedenle hemen geldiğim zaman wild animals deyince aklıma benim ne gelebilir? Bakıyorum. Vahşi bir hayvan, evde besleyemediğim bir hayvan. Bakalım seçeneklerden gideceğim. Elephant, fil. Aslında burada sadece vahşi değil, hani doğası gereği biz evde veya bir çiftlikte besleyemememiz gerekiyor. Bu arada sirklere de gitmiyoruz. Buradan da bir sosyal mesaj verelim. Snake, yılan. Besleyenler var diyeceksiniz şimdi ama normalde doğası gereği evde beslenebilecek bir hayvan değil veya bunlar için bölümler yok. Monkey, evet. Aynı şekilde. Dolphin. Şimdi bazısı şunu diyebilir, tekrarlıyorum burada arkadaşlar. Burada fil, yılan, maymun ve yunus olarak söylediğimiz şey de bunların normalde ait olan olması gereken yer doğadır. Veya kendi habitatı, doğal yaşam alanıdır. Yani burada bir yılanı alıp işte bir yerde sergiliyor diye o evcil hayvan değil. Veya bazı ülkelerde şunu da görüyoruz. Evde maymun besliyorlar. Hayır arkadaşlar, bu hem yanlış, hem yanlış hem de olmaması gereken bir durum. Onun belli bir habitatı var, bir yaşam yeri var. Onun orada yaşaması gerekiyor. Evcil hayvanları biliyoruz. Yani ben evimde pet shop'lar var zaten biliyorsunuz. Hayvan böyle evcil hayvanların satıldığı. Neler görebilirim orada? Tavşan satarlar, kuş satarlar, balık alıyoruz. Tavşan dedik, kedi, bunlar var. Buradaki seçeneklerinden Papağan demiş. Yani it is a kind of bird dedik. Rabbit, tavşan dedik. Puppy dedik. Küçük köpek yavrusu demiş. Burada puppy'miz nerede? Evet, burada. Dog da diyebilirdi. Kitten. Bu puppy ve kitten kullanması nedeni şu. Normalde cat ve dog olarak biliyoruz. Yavrusu, hani küçük böyle şirin anlamında puppy ve kitten olarak kullanıyoruz. Yani erkeğin, köpeğin küçüğüne puppy, kedinin küçüğüne kitten olarak söylüyorum. Hemen devam ediyorum. Şimdi burada böyle bir bölümüm var. Ben bunları sizlerle birlikte dolduracağım. Bir dakika. Şöyle. Aslında biliyorsunuz bunları. Sizler de hemen göreceğim. Puzzle'ı yapmayacağım çünkü. Puzzle'ı zaten içinden buluyorsunuz direkt. Burada ördeğimiz var. Duck oldu. Burada kedimiz var. Cat oldu. Burada bir atımız var. Horse oldu. Bir de bunun şimdi küçüklerini isteyecekler benden. Dog var. Chicken var. Evet. Şimdi sizden bunların küçüklerini istiyorum. Yani mesela atın küçüğü. Atın küçüğü nedir? Tay'dır. Doğru mu? Foal, chick, puppy, duckling ve kitten demiştik. Bunların büyüğü ve küçüğü. Bunları da anlam olarak görün. Bazen mesela at demez, foal der. Yani orada tay demek istiyordur. Bunun da bir tür hayvan olduğunu, hani ne şekilde beslenebileceğini söyleyin. Bilmiş de olun, öğrenmiş olun bunları da. Hani belki çıkabilir. Bilginiz olsun. Zaten çok şirin de gözüküyorlar böyle. Unicorn gibi gözüküyor burada. Evet, burada kelimelerim var. Dediğim gibi bu puzzle bölümünü yapmayacağım. Kafes, barınak, köy, göl, orman, aynı şekilde bark, havlamak, barn, ahır gibi kullanılıyor. Bilginiz olsun. Sea, deniz, farm, çiftlik olarak kullanıyoruz. Hemen devam ediyorum. The blah blah are flying over the sea. Sorularla başlayacağım. Şimdi bir kere flying diyorsa, bakın burada flying diyorsa uçuyor demek istiyor. Uçuyor demek istiyorsa over aşkın üzerinde demiştik. Up ve over arasında farklar vardı. Daha doğrusu on'la. Şimdi on dediğimiz zaman üstünde anlamında bitişik olması gerekiyor. Ama over dediğimiz zaman over'ın hem aşkın anlamı var. Mesela 200 milyonu aşkın anlamında. Over 200,000 gibi 200 milyonu aşkın anlamında. Ya da üstünde anlamında temas olmadan. Hani denizin üzerinde ne uçar arkadaşlar burada? Baktığınız zaman kuş. Aslında bu bir stork galiba. Leylek mi tam da göremiyorum ama. Birds, kuşlar uçar arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Sorularımız çok böyle gördüğünüz gibi renkli ve keyifli. The blah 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 is playing with a small ball. Küçük bir topla oynayan nedir? Az önce de söylemiştim, yavrusu anlamına geliyor. Puppy olacak.
Hemen şöyle alıyorum. Blah blah are playing in the house. Evde oynuyorlar. Kittens, yavru kedilerin kittens olduğunu söyledik. Çok da keyifli bir ünite. Çünkü we have animal names, so we are using that. I am the king of the jungle. Ormanların kralıyım. I am very strong. Çok güçlüyüm. Of course it is a lion. Yani bir aslan, tiger kaplan demekti. Bir ayı, monkey ise maymun demekti. Bizim öğretmenimiz takes the homeless cats to the blah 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 blah. Bizim öğretmenimiz home ev demek. Homeless evsiz demek. Arkadaşlar, aynı zamanda homeless kelimesi dilenci anlamına da geliyor. Bilginiz olsun. Burada seçeneklerimize baktığımız zaman cage, fence, ledge, shelter diyor. To the shelter. Yani burada barınak olduğunu söylemiştik, değil mi shelter'ın? Evsiz kedilere barınak alıyor. Yani onlara barınak sağlıyor anlamında söyledik. Hemen geçiyorum diğer soruma. Şimdi aslında çok isminden de gelen milk süt demek biliyorsunuz. Milking de sağmak anlamına geliyor. Süt sağmak anlamına geliyor. Yani ing eklendiği zaman she is demiş. Burada bir kızımız var. İneğin hemen altında. Ekranda herhalde görebiliyorsunuz. Zaten kitaplarınızda da var bu bölüm. Feeding beslemekti. Milking sağmak dedik. Planting dikmek anlamına geliyor. Carrying taşımak. Carry. Carry heavy things vardı. Ağır şeyleri taşımak gibi. Burada tabii ki milking kullanılıyor. Geldim 7. soruma. He is blah blah blah. Şimdi o ne yapıyor? Bakıyorum hemen. Feeding the fish. Balık besliyor demiş. Biraz büyüteceğim. Resmi gördünüz zaten. Cleaning the house. Evi temizliyor. Hiking in the forest. Ormanda yürüyüş yapıyor. Climbing the tree. Ağaca tırmanıyor. Evet, cevabımız climbing, ağaca tırmanmak. Geldim diğer soruma. What does a blah blah do? He examines the animals. Videonun başında da söyledim. Examine, muayene etmek dedim. Yani bir nokta nokta ne yapar? O hayvanları muayene eder. Baktığın zaman burada vet, volunteer bu arada gönüllü anlamında kelime olarak da söylemiş olalım bunu. Farmer, çiftçi, doctor. Doctor'la vet arasında bakın a doctor examines the patients. Hastaları muayene eder ya da the people, insanları muayene eder. But a vet examines the animals. Yani bir veteriner hayvanları muayene eder. Geldik son iki sorumuz var hemen. Evet. Şimdi şöyle bir şey var. What cannot you do at the animal shelter? Hayvan barınağında ne cannot yapamazsın demiş. Bakalım.
Şimdi hayvan barınağında arkadaşlar, hayvan barınağında ne yapabiliriz? Bir kere biz we can, bak I didn't use the cannot. We can adopt animals. Hayvanları sahiplenebiliriz. Adopt önemli bir fiil. Bu ünitenin en önemli fiillerinden biri. Sahiplenebiliriz. We can donate money. Para bağışlayabiliriz. We can clean the cage. Kafeslerin temizliğine yardım edebiliriz, temizleyebiliriz ama we cannot buy animals. Hayvanları satın alamayız. Bakın burası hayvan barınağı. Veteriner değil. Veteriner olsaydı we can buy animals. Yani veteriner dediğim pet shop. Veteriner derken özür dilerim, yanlış ifade ettim. Pet shop'tan sen hayvan satın alabilirsin. Barınaktan satın alamazsınız. Sahiplenebilirsiniz. Hatta satın alma, sahiplen anlamında kampanyalar var. Sahiplenmek anlamında adopt kullanıyoruz. Son sorumuza geldik. Which of the following isn't a farm animal? Hangisi bir çiftlik hayvanı değil? Chicken, sheep, lion, cow. Of course, the correct answer is lion because it is a wild animal. Yani o bir vahşi hayvan. Hatta ne demişti? I am king of the jungles. Ben ormanların forest kralıyım demişti. Lion olacak arkadaşlar. Şimdi bu üniteyle ilgili bir sonraki dersimizde bir test çözümü yapacağız sizlerle birlikte. İçerisinde aynı zamanda we question dediğimiz what, which, who gibi sorular da olacak. Üniteler için kendi kaynak kitaplarınızdan sorular çözmeyi ve mutlaka pekiştirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.